Yetimler Vakfı Silvan temsilciliği olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı münasebetiyle yetim ailelerimize, yetim öğrencilerimize kırtasiye yardımında bulunuyoruz. Bu vesileyle bütün öğrencilerimize, yetimlerimize hayırlı, başarılı eğitim öğretim yılı diliyoruz. Yardım eden, yardımda bulunan, eksik etmeyen bütün hayırseverlerimize de buradan Allah razı olsun diyor, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler Yetimler Vakfı. Teşekkürler Yetimler Vakfı.
Teşekkürler Yetimler Vakfı.
Teşekkürler Yetimler Vakfı.
Teşekkürler, Allah razı olsun.